Yemin ederim çok kötü. Abi bu daha yakın bana. Abi buraya gelen olabilir de ya. Direkt ilk işim cam basmak olacak. İlk işim. Başka hiçbir şey istemiyorum. Var ya şu an birisi vursa. Ama buralara girilmiş işte ya. Ben biz yine basalım da. Aynen. Biz yine basak basak. Baksana hiçbir şey yok. Bunun hayatta kalma mücadelesi de öyle de olmaz. Ana. Adam mı geçti? Al. Yok, adam mı geçti? Ben mi yanlış gördüm acaba? Ah tamam tamam, güzel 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 güzel. Kit buldum, bayağı iyi. Bayağı bayağı bayağı. Bas. Belki bir sargı bulursak kullanmaya gerek de yok. O yüzden önemli önemli olan, oğlum birisi varsa var ya. Anın birisi mi var acaba? Oğlum burada var ya, koltuk ıslanır ya birisi bir anda çıkarsa. Ya da canı fulle, canı fulle ya. Ya belki bir servis çıkar mesela, bir bekleyelim. İlk yardım. Aha, bak dedim. Normalde sargı hiç böyle önemsemeyiz ama İnşallah koltuk ıslanmaz. Üf, ne yap, ben burada pusacağım, bekleyeceğim. Hadi DBS DBS. Al al. Sen de şimdi canı fulle. Ya çok konuşamayabilirim. Abi istesem şu iki levelle var ya, böyle her an yani ufacık bir adam böyle düşmanın ayak sesi gibi algılıyorum. Belki buraya giren bot da olabilir bu arada.
Aynen. Kaç tane oldu? Okey. Ben şimdi şuraları. Yani çöpçülük mü yapıyorum ben şimdi? Öyle mi oluyor? Oy oy oy. Yaptığım şey yok. Mermi içindeki silahlar oluyor. Aga be. DBS'e 4x spray. Oo, çok iyi lan. 3 tane buldum şu an. Ay ay. Ya, acaba buralara giren ben var ya şu an böyle hayatta kalabilirim. Ha, buraya girdik, şuraya girdik, şuraya girdik. Bir aracın içine mi pussam, ne yapsam valla bilmiyorum ki. Ama acaba hani video kasıyor mu, kasmıyor mu? Hiç de bilmiyorum ama. Bak bak. Ayak sesini duydunuz mu? Şunu al. Hadi gel baba abime. Hadi bakayım.